Fethiye'de yaşayan ve çoğunluğu Türk erkekleri ile evli olan yerleşik yabancılar, Fethiye Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün açtığı kursta Türkçe öğreniyor. 209 yabancı uyruklu vatandaşın katıldığı A1, A2 ve üst seviye B1 Türkçe kursları sonunda yabancı uyruklu bu vatandaşlara sertifika da verilecek.
Saat kaçta? 10'a 7 var. Sadece varı değiştiriyorum. Saat 10'a 7 kala. Süper.
Almanca Türkçe öğretmeni Levent Akgün'den Türkçe dersleri alan kursiyerler, haftanın iki günü 4'er saat Türkçe konuşmamın yanında Türkçe okuma yazma da öğreniyor.
Burada Fethiye'de yerleşik olan yabancı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Biz onlara misafir demiyoruz. Artık onlar da bizden birisi. Bizlerden biri.
Hangi ülkelerden var?
Endonezya var, Kazakistan var, Almanya var, Ukrayna var, Rusya var, İngiltere var, Amerika var, İran var. Halk Eğitim Merkezimizde A1, A2 ve B1 seviye kurslarımız var. Bu sadece Türkçe dersimiz için değil, aynı zamanda Almanca, Rusça ve İngilizce derslerimiz için de bu şekilde durum. Biz şu an A1 seviyesi kursundayız ve arkadaşlarımız burada günlük hayatta kendilerine gerekli olan Türkçe konuşma yetisini, becerisini edinmek için buradalar. Kursumuz bittiğinde sınavdan sonra hak kazananlara, ki genelde %95 düzeyinde bir başarı seviyemiz var. Onlara bir sertifika veriyoruz ve resmi belge olarak e-devletlerinde istedikleri an ona ulaşabiliyorlar. 136 saatlik bir kurs programı A1 seviye. A2 olduğu zaman 160, B1 seviye kurslarımız da 320 saat. Toplamda sınıflarımız 30 kişilik. Şu an 27-26 civarında öğrencimiz var.
Türkçe çok önemli çünkü burada yaşayacağım. Benim kocam Türk. Evet, komşularıyla konuşuyorum. Arkadaşlar var. Markete, pazara gidiyorum. Evet, her yerinde Türkçe lazım. Bu kurs çok beğendim. Çok iyi anlatıyorlar. Ve burada çok çok iyi grup, <laughs> çok iyi öğretmen, çok kolay. <laughs> Türkçe çok kolay.
Türkiye güzel ama ben Türkçe benim için kolay ama zor.
Karışık. Çünkü gramer çok çok farklı. Kocam Türk, Türk vatandaş. Komşular, onlar da Türkçe konuşuyor. Akrabalar Türkçe konuşuyor. Yani şimdi ben de Türkçe konuşmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Olga. <laughs> Türkçe seviyorum, Fethiye seviyorum. <laughs> Türkçe çok kolay, çok güzel.
Kaç yıl oldu Türkiye'ye geleli?
3 yıl Fethiye.
Burada 3 yıl yaşıyorum. Ben evliyim, kocam Türk. O yüzden Türkçe öğreniyorum.